Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce hemen sizlere bir duyurum var. Yepyeni kanalımız açıldı arkadaşlar. Biliyorsunuz Face'te falan bayağıdır isim falan arıyordum. Bu kanalda neler olacak dediğim gibi oyun harici her şey olacak diyebilirim. Bu kanalımız biliyorsunuz sadece oyun kanalı. Bu yüzden o içerikleri bu kanalda üretmek yerine yeni bir kanal açıp o kanalı büyütmek istedim. Bir kanal daha, artık iki kanalla uğraşacağım yani arkadaşlar. O kanalda hemen böyle sağda mı olur, sağ üstte mi olur? Yani ortada falan bir yerlerde tıkla yazıları olacak. Oralara abone ol yazıları olacak. İşte oralara tıklayarak kanala gidebilirsiniz. Eğer tabletteyseniz, telefondaysanız aşağıdaki açıklama kısmındaki linkleri de kullanabilirsiniz. Umarım kanal güzel ilerler. Güzel şeyler başarabiliz inşallah. Siz de ilk abonelerimizden olmak istiyorsanız hemen abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hemen videoya geçelim.
Con la papaya.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a başlıyoruz. Umarım güzel bir seri olacaktır ve arkadaşlar bu seriye devam etmemi istiyorsanız, yani bu seri uzun uzun sürsün istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı, yani devam edelim mi, neler yapalım, bunları söylemeyi unutmayın gerçekten. Seriye ilgi gelmezse devam etmeyeceğim. Büyük ihtimal ben peş peşe iki bölüm çekeceğim bugün. Dediğim gibi seriye ilgi gelmezse devam etmeyeceğim. Bundan sonra böyle mobil oyunlar çekmek istiyorum arkadaşlar. Bence gayet, bundan sonra mobil oyunlar çekmek istiyorum dedim. Arada bir tabii ki. Mesela şu an Clash of Clans serisi yapasım geldi yani. Umarım beğenirsiniz ve devam ederiz diye diyorum. Ve başlayalım şimdi. Har har diyor. Bu da ne? Bir sefil insan daha. Olamaz, Goblin sürüsü. Çabuk köyü savunmak için bir top hazırlayalım. Çabuk hazırlayalım, çabuk. Nerede top? Arkadaşlar böyle sıfırdan başlayacağız hep beraber. Umarım güzel olur. İşte bu, işte buradalar Goblin sürüsü. Saldır. Gelin lan. Gönder gelsin. Bu arada arkadaşlar bilgisayar üzerinden oynuyorum. Bir de şey geldi aklıma. Mesela işte geliştirmeler olsun, zartlar olsun, zurtlar olsun, her şeyi videoda değil de arada bir de tablette de yükleyeceğim. Telefonuma da yükleyeceğim çünkü ben bunu. Dediğim gibi arada onlardan da kontrol etmek istiyorum. Sadece videoyu bilgisayar üzerinden yükleyeceğim. Peki bilgisayarda hangi programdan derseniz programın adını açıklama kısmına yazarım. Oradan bakabilirsiniz. Şu an aklımda değil çünkü. Blue'lu bir şeydi de. Köyü bir çayır hattına üzerine inşa ettik. Bu sayede top zamanla kendi kendine onarılacak diyor. Tamam. Fil dişi kaledeki büyücüler bize geldiler. Haydi Goblin kampını yok edelim. Hadi yok edelim Goblin kampını. Goblin, goblin, goblin. Şu var ya, direkt şuna saldırın işte ya.
Çok proyuz. Ne kadar proyuz. Acaba ilerletebilir miyiz kaleyi falan, ne kadar büyütebiliriz? Merak konusu, bakalım. Bunlar kolay tabii ki. Bunlar zaten direkt yeneceğimizi bilerek yapıyorlar, veriyorlar yani. Oyunu öğretme aşamasında şu an. Vay iyi iş. Şimdi bu köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. Hadi getirelim o zaman. İkinci bir inşaat olarak. Hadi. Bir inşaatçı daha gel bakayım. Nereye? Şuraya. Tamam. İksir birlikleri eğitmek ve birçok yapı inşa etmek için gereklidir. Allah Allah. İksir toplayıcı. Onu da şöyle şunun yanına koyalım. Adam akıllı düzgün bir köy düzeni yapacağız arkadaşlar. Şimdi rastgele zaten oyunu öğretme aşamasında dediğim gibi. Toplayıcı yalnızca az bir miktar iksir toplayabilir. Ha, depo mu yapacağız? Aynen, depoyu da hemen altına... Depoyu şuraya koyayım. Yok. Altına koyuvereyim ya şimdilik. Şimdilik altına dursun. Şimdi bitir. Seslere bak. Altın rezervimizi saklamak için güvenli bir yer gerekiyor. Altın deposu da. O da üstüne dursun hadi. <laughs> Yani bunu da bitir. Altın, bizi goblinler altını çok severiz. Gel bakayım, altını göstereyim sana. Bu da her şeyden korkuyor ki geri zekalı. Ben niye oraya koydum acaba onu? Birlik eğit. Tak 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 tak. Kaç tane? 20 tane mi? Ah, harcatıp duruyor bize elmasları. İyi iş, haydi şimdi gidelim papalara tekmeyi basalım. Haydi basalım. Şunu da yer değiştireceğim de neyse durun. Saldır Goblin ormanı. Şimdi zaten bir tane gözcüler var. Onu da şuradan gir ya. Hepsini koyacağız galiba. Ben klana neydi? Bir tane oyun vardı, adını unuttum. Onu oynuyordum. Mesela asker ölürse gidiyordu. Ölmezse her gitmiyordu. Sanırım bunda mesela 20 tane asker koydum ya şu an savaşa. Hepsi gidiyor galiba. Gitmiyor mu yoksa? Bir bakın birlik sarfiyatı 20 tane asker mesela. Şu an bir 20 tane askerimiz gitti mi bizim? Ama ölmedi onlar. Niye gider ki? Çok saçma. Adımızı ne yapalım? Furkan Yaman. Yapabilir miyiz direkt? Ha, yaptı. Tam goblinlerden aldığımız altında şimdi belediye binamızı yükseltebiliriz. Yükselt. Hadi bakalım. Bitir hemen. Hemen hemen onu da bitir. İyi işte, belediye binası yükseltmen sayesinde şimdi yeni binalar inşa edebilirsin. Ne olmuş? Bir şey olmamış herhalde. Şey, kesinlikle ne yaptığını biliyorsun. Tüm köy sana güveniyor. Tabii ki biliyorum ne yaptığımı. Lütfen. Bunlar ne? Klan tut tut tut. Yok be. Ne izleyici canlı. Şimdi birinci seviyeyiz. Gençler böyle birlik falan kurarız, yaparız bir şeyler hep beraber. İksir toplayıcı. Bunları şunun yanına koy yine. Hadi bitir şunları. Bir bir. İlk başta bitirelim de. Kışlayı şuraya koy.
Düzgün köy düzeni yaparız sonra. Topu da şöyle koy. Başka ordudan alacağımız bir şey kalmadı. Savunmada var mı? Duvarlar var. Duvarları şimdi değil de o köyümüzü düzeltirken o zaman alalım. Bunu da nereye koyayım? Bunu şimdi şöyle koyayım da. Dediğim gibi ya. Düzeltiriz sonra. Başka bir şey kalmadı herhalde. Bir duvar mı kaldı alabileceğimiz? Aa, altın madeni. Onu da koy ver şöyle. Başka ne var başka? Gönder geçsin. Kaynak. Bu ne? İnşaatçı kulesi. Bunlar da bir o elmas anlıyorlar. Meşale mi? Ne yapacağız ki meşaleyi? Ne işe yarıyor bu meşale? Alayım mı bir tane? Alayım. Bu arada ben oyunu çok bilmiyorum arkadaşlar. Sat mı? Ha yok, satmayacağım. Şimdi birlik eğit. Şöyle koy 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 koy. Tamam. Şuna bir 20 tane daha şuna ekleyeyim. Yalnız bizim şey bitti ha. Neydi bu? Bu neydi ya? Adını unuttum. Paranın altındaki bitti işte. Adı neydi bunun? Adını unuttum. 4000 lira para lazımmış. Şimdi bu bölümden girsek mi şöyle bir saldırıya maldırıya? Şurayı alabilir miyiz? Aa, şeyimiz yok ki bizim, dur. Şöyle yapsak. Kaç istiyor bu? Ne bu? Ordu kampında yeterli yer yok mu? Anlamadım. Ordu kampı. Aa, anladım. O zaman bize ordu kampı lazım bir tane daha. Neyse bakalım. Şunları bekleyelim biraz. O sırada da ne yapalım? Şunları falan temizlemek istediğimizde nasıl şey? Bunlarla temizliyoruz aynen. Bu ne? Klan kalesi yıkılmış. Tekrar kur. 10.000 liraya kuruyormuşuz bunu, klan kalesini. Paramız falan düzeldiğimizde durumumuz falan bakalım. O zaman kurarız. Ya ben şunları tamamlamak istiyorum. Dur bakayım. Aha dur. Tamam. Şu an doldu mu bu? 20'de 20 mi? Yani illa 20 kişi mi olacak? O zaman saldır diyelim. Goblin karakolu. Mesela arkadaşlar onu da yazarsanız sevinirim. Mesela ben bir savaşa gireceğim. Diyelim ki tüm askerlerimi koymam gerekmiyor mu? Veya mesela işte şu kadar yeter falan deyip mi koymam gerekiyor acaba? Yoksa hepsi ölüyor sonuçta. Ölecek sonuçta. Hepsi gidecek koyduğum zaman. Çok saçma. Mesela ölmezse o asker gibi bana geri gelsin yani. Kötü o yüzden. Eşleşme bulmayalım şimdi canım. Dur bakayım. Goblin. Biz aha şuna. Saldır. Goblin, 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 goblin. Savunacak bir şey var mı bunun diyecektim. Var. Şu ikisi var. Şimdi birazcık şuraya saldırsa nasıl yaparız acaba ya? Şuradan koysam şimdi buraya gider bunlar.
Şuradan doğru göndereyim mi bir? Tamam şimdi hemen buna gelin, buna gelin. Bak alttakine gelin. Onu aldıktan sonra alttakine gelin. Alttakine gelin be abi. Neyse hadi alın da bari. Adamlar bir yandan öldürüyorlar, bir yandan diğer yerleri alıyorlar. Al hadi al. Neden böyle acaba? Tüt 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 tüt. Ya da arkadaşlar şey de yazabilirsiniz. Seri değil de böyle arada bir mi gelsin? Mesela ben oynamaya devam ederim tablette falan filan. Böyle arada bir, haftada bir, iki haftada bir falan böyle arada bir her şeyi yaptığımı size göstermem mesela. İşte şunu şunu yaptım, şunu şunu yaptım gibi arada bir mi gelsin? Onları da yazabilirsiniz. Şimdi. Bak gitti işte. Tüm askerler gitti. Abi çok saçma ya. Vallahi çok saçma. Bana çok saçma geldi. Niye bilmiyorum. Dur. Eksi eksi. Heh. Ol bir daha da. Şimdi harcıyoruz da var ya. Normalde harcamamamız lazım aslında. Bizim şimdi 4000 para bulup şu belediye binasını bir yükseltelim. Veya bunları mı yükseltsek acaba? Altın madenini yükselt. Başka. Altın madeni bir tane daha vardı. Sanırım altın madenini bir tane daha yükselteyim veya deposunu yükselteyim. Tamam. Bunlar ola kalsın. Yarım saatte olacakmış şu. Aha, video dışında olacak o. Şu olsun bir. Başka. Askerimiz dolu. Hadi bir yere daha saldıralım o zaman. Şuraya da saldır. İki tane burada var. Başka var mı? Bir tane de burada var. Alır mıyız sizce? Ne diyorsunuz? Bence şuradan sokayım ben bunları. Şunu alsınlar. Şunlar şuraya gelene kadar zaten şunları alıp gelecekler buraya. Ölürlerse de ölürler. Öyle mi yapsak? Nasıl yapsak acaba? Durun. Ne yapsak, ne yapsak? Sokuyorum lan şuradan. Hadi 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 hadi. Hadi alın onu hemen. Tamam. Şimdi alın diğer yerleri. Şu sondaki iki tanesi sıkıntı bakalım. Onları alabileceğiz mi? Şu an tüm paralarını falan alacağız da. Gençler bu arada Bomb Beach var ya. Boom Beach falan. Bunun ikinci oyunu Clash of Clans'ın. Onu da çekmeyi düşünüyorum. Ona da bir bakalım ya. O bence daha güzel. Ben onu daha çok seviyorum. Tamam aldık ya.
Tamam, mükemmel. Ya gitti şimdi güzelim askerlerim ya. Kaç tane koysam gidiyor ya. Çok kötü o. Yerimiz yok. Yerimiz yok. Şu an biz zaten 4000 mümkün değil, yapamayız ki 4000 para. Bunu yapmamız için. Zaten 2500 maksimum şeyimiz var. Neyimiz var? Anladınız siz. Maksimum para şeyimiz var. Aa, sınırımız var. Konuşamadım be. Şimdi olmadı, ben bu videoyu ardından bir tane daha çekerim diyordum ya, onu çekmem. Birinci bölüm atarım, tepkilerinizi görürüm, ona göre ikinci şey yaparım. Eğer sevmezseniz falan ikinci bölümü çekmem. Bir de şey mesela, bu olanlar falan olsun. Olacaklar falan olsun. Ben daha da geliştiririm olmadı. Yaptıkça yaparım. Tablette falan oynuyorum çünkü. Bakarız ya, şu ikinci bölüm, birinci bölüm bir atlattık. Kaç dakika oldu şu an video, onu da merak ediyorum. İkinci monitör lazım ya. Çok sıkıntı oluyor valla. Hiçbir şey göremiyorsun edemiyorsun. Şimdi videoyu aşağı alsam mesela kayıt duracak. Ah, şimdi şu olmuş. Aa, bizim depoyu harbiden büyütmemiz lazım. Ben bunu yükselttim de ne anlamı var yükselttiğimin? Neyi yükseltsem ya? Şu topu yükselteyim mi? Bunlar zaten yükseltmeye gerek yok. Bunlar neyini yükselteceksin? Aslında bunu yükseltsek 2500 şey istiyormuş. Şu adını unuttum Allah'ım. Bunu yükseltsek ne oluyor? Ha, ikinci seviyede şu açılıyor. Anladım. Anladım. Yapayım mı şunu? İkinci seviye yapsam mı acaba? Bir tanesini yapayım o zaman ikinci seviye. Tamam, 15 dakika o olsun. Hatta 5'e vereyim. O bitsin ya. Tamam. Dur şöyle yapalım. Heh. Biraz bu olsun. Aynen. Aa, iksirimiz yok. O zaman bu da mı yok? Abi çok fakiriz şu an. Durun bakalım. Şunları al. Ödülünü iste. Tamam. Bu Clash of Clans daha zor ya benim oynadığım oyuna göre. Bakalım neler yapacağız. Hiç stratejim iyi değildir aslında. Ama halledeceğiz. Oyun hakkında da arkadaşlar bilgiler verirseniz sevinirim. Dediğim gibi çok fazla bilgim yok oyun hakkında. Şu altınla geliştirebilecek bir şey geliştirelim de para yerimiz açılsın ya. Aa, geliştirelim şunu. Geliştiriyorum. Hadi tamam. Bu gelişsin. 25 dakika bunda var. 30 dakika bunda var. Tamam, güzel.
Şunları al. Başka yapacağımız bir şey var mı ya? Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Kısa mı oldu uzun mu oldu hiçbir dakikadan şu an haberim yok. Başka oyunlarda normalde bakıyorum da bu oyunda bakamıyorum kaç dakika olduğuna. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer beğenirseniz yorumlarınızı da atın yani gerçekten. Seriye devam edelim mi etmeyelim mi? Mesela seriye devam etmemi istiyorsanız dislike atmayın. Niye atıyorsunuz? Şey mesela belirtin abi işte yok seri devam etmesin falan diye belirtin. Başka dediğim gibi eğer bir devam etmesini istiyorsanız hem like atabilirsiniz. Ama devam etmesini istemiyorsanız bir like atabilirsiniz. <laughs> Dediğim gibi bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara göre, like'lara göre seriye devam edeceğiz. Mesela eğer ikinci bölüm gelmezse anlayın ki seri bitmiştir yani. O ilgi gelmezse. Neyse çok uzun tuttum bitişi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.